İki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas Madımak Oteli'nde hakikate, adalete, edebiyata, nefese, sanata, saza, söze, değişe, aşka kastedilerek yapılan katliamda otuz üç canımızı yitirmiş bulunmaktayız. Bu katliamla ilgili süreç, hukuki süreç, araştırma süreci tamamen savsaklanmış olup bununla ilgili yeniden bir araştırmanın yapılması gerekmektedir. O nedenle huzurdayım. Bilindiği üzere bizim, benim de yöneticisi olduğum, genel başkan olduğum Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve Alevi Bektaşi Federasyonu tarafından iki bin sekiz yılında başlatılan Ankara'da yüz elli bin, İstanbul'da beş yüz bin, İzmir'de üç yüz bin insanla eşit yurttaşlık istiyoruz mitinginden sonra üç Haziran iki bin dokuzda Sayın Başkan bir açılım başlattınız. Alevi açılımı, Roman açılımı, Kürt açılımı. Alevi açılımında gele gele cemevlerine saldırı, cemevlerini tanımama, kapıları işaretleme, Alevi toplumunun eşit yurttaşlık tanı- talebini tanımama noktası. Kürt açılımında kayyum atama, belediye başkanlarını tutuklama, milletvekillerinin vekilliğini düşürülme, inanılmaz bir zulüm, inanılmaz bir inkarcılık. Roman açılımında Sulu Kule'nin başına gelene hep birlikte tanık olduk. Şimdi ben öncelikle huzurda hak için, adalet, eşitlik, özgürlük için dünya insanlığı bir arada kendi inancı ve kimliğiyle eşit yaşasın diye hakka yürüyen Pir Sultan Abdal ve tüm hakikat aşıklarıyla birlikte otuz üç canı sevgiyle, saygıyla anarken diyorum ki, bu açılımı yapamama sebebiniz düşünce kabızı olmanızdan kaynaklıdır. Düşünce kabızı olduğunuz, inkarcı olduğunuz için bu açılımı yapamadınız. Bu açılıma bakın Meluli Baba'nın diliyle söyleyecek olursak ne diyor? Ateş ile ülfet olmaz, el akar, el atarsan yakar hemen, cahil ile sohbet olmaz, yaptığını yıkar hemen diyor. Ve bugün de maalesef yarın iki Temmuz anması olmasına rağmen Sivas'ta duyuyoruz ki cemevinden Madımak'a kadar olacak meşru demokratik yürüyüşü engelleme çabası var ve denmiş ki katılımcıların ismini istiyoruz. Ben buradan Sivas Valiler Valiliğine, hükümet yetkililerine söylüyorum. Katılımcıların ismini değil, katliamı yapanların ismini açıklayın lütfen.
Bakınız, dünya tarihinde görülmüş bir şey değildir. Madımak katliamıyla ilgili sayı binlerce iken bu iddianame yirmi sekiz gün gibi kısa bir sürede yapılmış ama bugün yıllarca tutuklu olan demokrasi, eşitlik, adalet isteyen insanlarımızın iddianameleri hala hazırlanmamıştır. Bu bir ayrımcılıktır. Madımak konusunda, Alevi inancı konusunda, eşit yurttaşlık konusunda ayrımcı oldunuz, taraf oldunuz. Nasıl taraf oldunuz? Madımak katliamıyla ilgili zaman aşımı kararı verildiğinde Cumhurbaşkanı bu karar Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun demekle taraf oldu. Madımak katilini affederek taraf oldu. Elbette bir hükümle affedilebilir ama bebekler tutukluyken, anneler tutukluyken, suçsuz mazlum insanlar tutukluyken seçip bunu bırakmak taraf olmaktır. Cemevine cümbüş evi demekle taraf oldunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı taraf olmuştur, hükümet taraf olmuştur. Bu taraflık konusunda kapılarımızın işaretlenmesine sessiz kalarak hiçbir kimse hakkında yasal işlem yapmayarak taraf olunmuştur. Taraflık açık ve net bir şekilde ortadadır. Bu taraflık halini ortadan kaldırmanın yegane şartı bu önergenin kabul edilmesi, meşru, demokratik, açık, aleni ve net bir araştırmanın kabul edilmesidir. Başka bir şekilde taraflık ortadan kalkmaz. Devlette devamlılık esastır diyorsunuz ya. Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı iken ben Pir Sultan Genel Başkanıydım. doksan şubeyi temsilen Devlet Denetleme
Buyursunlar Sayın.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Devlet Denetleme Kurulu tarafından Madımak katliamıyla ilgili yeniden araştırma görevlendirilmesi yapmış idi. Biz de o zaman derneğimizi temsilen gidip köşkte, Çankaya Köşkü'nde ilgili kurulla görüşmüş idik. Ama ne yazık ki sizin iktidarınız döneminde bu da ortadan kaldırıldı. Ha, o araştırma neye yol açacaktı? O da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi biz Türkiye'de Aleviler, Sünniler, inanmayanlar, Kürtler, Türkler, Araplar, Lazlar, Çerkezler, cümle Türkiye halkları, cümle Türkiye'nin inanç, inananları, inanmayanları, Türkiye insanlığı eşit yurttaş olarak yaşayacaksak, Madımak katliamıyla ilgili hakikati ortaya çıkarmadığımız sürece eşit yurttaş olarak yaşayabilmemiz mümkün ve olası değildir. Bakınız, katliamla ilgili on sekiz yıl arandığı halde hemencecik Madımak Oteli
Buyurun efendim. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. on sekiz yıl arandığı halde bulunamayan Madımak Oteli'ne beş yüz metre mesafede yaşamını yitiren, ölen insanı hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi ben buradan diyorum ki Madımak katliamı bin beş yüz ellili yıllarda Pir Sultan Abdal'ı Mal Meydanı'nda katletmenin tekrarıdır. Madımak katliamıyla ilgili söylenen zaman aşımı kararına bu davayı hakaret unsuru, bu davayı ötekileştirme unsuru bilmek de bir türlü Madımak katliamıdır. Madımak katliamıyla ilgili araştırmayı kabul etmemek, bu konuda savsaklamak da bir Madımak katliamıdır. Ha biz Aleviler olarak şunu demesini de biliyoruz. La gaza illa gaza, illa Aliyel Murtaza. La feta illa Ali, la seyfa illa Zülfikar demesini de biliyoruz. Ama edep erkan, ilim irfan sahibi olduğumuz için adaletle, hoşgörüyle, demokrasiyle çözülmesini bekliyoruz.
Selamlayalım efendim.
Müptela olanlara demokrasiyi, adaleti, hoşgörüyü, kardeşliği, hakikati, adaleti, varlığı, birliği, bir arada yaşamayı, eşit yurttaş olmayı, hak ve hakikat bilenlere, buna hizmet edenlere aşk olsun. Bir kere daha Madımak'ta yitirdiğimiz canlarımızı, sanatçılarımızı, aşıklarımızı, kadın semahçılarımızı, çocukluğumuzu sevgiyle, saygıyla, hürmetle anıyor. Onlara aşkı niyaz olsun diyorum.